Gençler üzerinde uyandırıldı. Son derece yanlış.
Peki bir izleyici sorusu var, size soruyor. Çok sorular gelmeye başladı.
Hayırdır inşallah.
Elimden geldiğince sormaya çalışacağım. Diyor ki sorabilir misiniz? Tabii ki soracağız sorularınızı. Van'daki cami çıkışında gösterici olduğunu iddia eden kişiye öğle namazı kaç rekat sorusuna karşılık gelen 4 tür cevabı neden bazı medyada yanlış olarak değerlendirildi diyor.
Tabii şimdi ama polisin yaptığı enayilik. Şimdi hemen cevaplayayım.
Evet, <laughs> kaç rekat diye soruyor.
Şimdi polis orada camiden çıkanlara bir kısım gösterici camiye sığınmış.
Evet.
Kim gösterici, kim hakiki camiden çıkıyor anlamak için polis kapıda duruyor ve çıkanlara namaz kaç rekat diyor. Yahu kardeşim sen bu kadar mı cahilsin polis efendi?
İzleyici de söylüyor, evet.
Bu kadar mı cahilsin polis efendi? Her mezhepte farklı kardeşim. Şafiler 4, Hanefiler 5. Şimdi çıkan Şafi ise 4 rekat diyecek. Polis Şafiliği bilmiyorsa vay yanlış diye alıp götürecek.
Götürdükleri 4 rekat demişti ama doğru Şafii adam çünkü, evet.
Ama Şafi mezhebinde 4 rekat.
Evet.
Şimdi bunu bilmeyen bir polis kalkıyor da soruyor. Daha neler yapmışlar?